Liselerin de önünü kapattılar.
Devlet acilen öğretmen alımı dahil tüm memur alımlarını durdurması lazım. Bakın.
Aksine çok fazlalaştırdı bu ara. Yani binlerce alım ilanları var.
Yani memur alımları durdurulması lazım. Acil bir şekilde mesela bunu Amerika yapıyor şu anda. El Salvador'daki yaptı şu anda bu işi. Venezuela yapıyor şu anda. Yani yapan ülkeler kurtardılar.
Niye yani bunlar?
O hani bir tane testere var ya, bürokrasi testere yapacağım diye testere şov yapan bir salak vardı, bir devlet başkanı. O ciddi anlamda bunu yaptı, başardı bu işi yani şeyle ilgili. Yani bunu ya E-Devlet dünyadaki bir numara bizdeki E-Devlet şu anda. Yani baktığınız zaman işlevi müthiş bir işlevi var.
Doğru.
Mesela bunlara gelinceye kadar muhtarlıkların kalkması lazım.
Bakın muhtar zaten başlı başına tartışılmaz
Şu an
Bir ara Devlet Bey
yani kalkması gereken
eskiden
de demişti
de
muhtar
kapatılmasıyla alakalı.
acilen kapatılması gereken konular içinde muhtar da var.
tam tersi
Fonksiyonunu yitirdi yani, eskidenmiş o.
muhtarlıklara şey bağlandı. Maaş bağlandı.
Maaş bağlandı, emekli bir olacaklar.
Yani burada hep siyasi rüşvet yani 50 bin, 5 bin civarında muhtar var yani dağıtılıyor şey var şu anda.
Uç beylerimiz onlar bizim de.
Uç beylerimiz falan filan diyor. İşte siyasi verilen şeyler falan ama yanlış olan olaylar.
<laughs>
Yani Türkiye'de bugün gençlerin pert edilmesinin tek sebebi milli eğitim.
Bunu şeye de bağla. İş bulmakla. Adam işsiz, işveren de diyor ben patron işçi bulamıyor.
Bakın işte ben onu sana diyorum. İşçi diyor ki iş bulamıyorum. İşçimiz kim? Okullardan mezun olmuş. 2 üniversite bitirmiş. Mühendis diploması var.
Ama meslek yok elinde, branş anlamında yani. Yetenek ya da.
Adam niye seni işe alsın? Avrupa'da şu anda herkes şeye bakmıyor, diplomaya bakmıyor.
Okumaya gerek yok. Çıraklıktan girsin, usta olsun diyor ya.
Evet.
Ya gitsin ekmeğini kazansın ya. 15-20 sene okuyor adam. Adamın mesela bir insanın en verimli çağı nedir? 18'de 25 yaş arası. Hayatta ne kaparsa burada kapar. Hadi 30'a kadar belki çıkabilir. Ama sen bunu götürüp okullara teslim ediyorsun. Bunamış hocalara.
Zaten eğitim artık almış başını gidiyor. Önce üniversite sondu, sonra doktora, doktora işte bilmem bir şey oldu.
Ya işte baraj baraj.
Artık adam 35 yaşında hala okuyor yani hiç.
Acilen bunun ıslah edilmezse bu işi düzeltemeyiz. İşveren bağırıyor, eleman yok. Gençler bağırıyor, iş yok. Adamın aradığı eleman yok. İşçinin şeyini aradı, ben de şu kadar okumuşum diyor, bir de şu işimi yapacağım diyor.
Beyaz yaka olmak hevesinde.
Ya sen ne yapacaksın? Sen eline bir iş gelmiyor. Bütün mühendisliklerin diplomaları kiralık biliyor musunuz?
Mühendislerin diplomaları kiralık.
Kiralıktır. Kiralık vermek için yapıyorlar. Mimarlar ve inşaat mühendislerinin diplomalarını ilkokul mezunu müteahhitler kiralar.
Geneli demek istiyor. Bütün derken geneli demek istiyor.
Genel yani
Yani ilkokul mezunu müteahhitler kiralar. Gıda mühendislerinin diplomalarını yemek şirketleri kiralar. Devlet diyor ki ne? Bu ne koyacaksın buraya diyor. O senin elinden kaçtın, iş sahibi oldun. O adam pert olmuş okulda. Sen bunu maaşa bağla diyor. Adam diyor ki ne mesela? Al maaşı gelme. Makine mühendislerinin diplomasını asansörcüler kiralar.
asansörcüler.